The dead of the night. Let the darkness take control.
Evet, herkese tekrardan yeni bir eFootball videosundan selamlar dostlar. Bugün kanalımızın ilk başlarında kullandığımız bu üç altı bir taktiğiyle tekrardan bir maçlara girelim istiyorum. Hani bu taktikle hala güzel oynayabilecek miyiz, yani nasıl oldu falan. İlk aldığımız zamanlarda kullanmıştım ben. Ben beğenmiştim yani, bu orta sahayı çok kalabalık tutuyordu. Ee, hızlı bir şekilde yön değiştirebiliyorduk. Şöyle bir stoper yedeği de alalım. Kimin yerine alacağız ki? Grealish'in yerine alalım. Mertens'i kanatlarda kullanabiliyoruz zaten. Tamam, böyle güzeliz. Böyle gireceğiz maçlara. İlerle diyelim. E-Futbol Lig birinci klasmanda maçlara çıkalım bir bununla. Bu dizilişi tekrardan bir test edelim bakalım. Bu aralar çünkü hani diziliş arıyorum. Bu dört iki bir üç kullanıyorum bildiğiniz gibi de işte biraz yani emin değilim hani bu diziliş o diziliş midir hani. Çünkü santralarda özellikle çok şey kalıyor dört iki bir üç. Hiçbir şey yapamıyorsunuz santrada. Millet santrada çatır çutur gol atarken biz hiç atamıyoruz. O yüzden o sıkıntı oluyor. Ben de hani santralarda etkili olabileceğim güzel bir diziliş arıyorum. Üçlü stoper kullanmayı pek sevmiyorum. Özellikle bu oyunda, çünkü üç stoperden hani Pavard stoper oynayınca biraz sıkıntı yaratıyor. Fatih Durmaz geldi üçüncü klasmandan. Arjantin seçmiş. üçüncü klasmandan bir rakibe yenilirsek de bayağı derecemiz düşecektir. Konate, Çağlar. İkisi de tam aşağı bakıyor ya. Şansa bak. Casemiro'yu stopere çekeceğiz artık. Enzo Fernandez defansif orta saha oynamak zorunda kaldı. Rakibin kadrosu bu şekilde. Bugün gelen Haaland mı o acaba? Haaland'ı çıkarmış. Bugün e, garip bir paket geldi. Yani iki bin yirmi iki yılının en iyileri herhalde geldi bugün. İçinde Mbappe'nin, Haaland'ın, Pedri'nin geçmişte gelmiş yüksek seviyeli haftanın takım oyuncuları var. Biz oradan ücretsiz denemeyle açtım. Gitti bana Harrison geldi. Bu Harrison yengenize verdiğim eski hesapta da vardı. Gene geldi. Yani beni bırakmıyor bu Harrison. Ben oradan Bastoni'yi istemiştim. Pedri'yi istemiştim. Haaland'ı istemiştim. Haaland'ı biliyorsunuz. Silindi Haaland'ımız. Ee, Frikoloji ile yaptığımız videoda silinmişti. Onunla da videolar gelecektir. Devamı gelecektir. Biz e, fazla lafı uzatmayalım. Frank Lampard'ı da deneyeceğiz. Bugün onun da ilk maçı. Yükselttim, koydum kadroya. Neymar karşı karşıya, bakın dakika bir hemen santradan rakip geldi. Neyse ki De Gea, yani gerçekten çok iyi bir kurtarış. Mbappe sağ kanatta oynuyor bugün. Messi. Şimdi Lampard'a doğru. Lampard. Kaleci çıktı. Lampard, Pavard. Ya Pavard. Ulan müdahale etmesen ne güzel gol atacağız ha. Casemiro. Enzo.
Mbappe. Önünde Foden var. Foden'a doğru. Foden. Alır mı Gvardiol? Foden baskıda alamadı. Diktiler ileri. Pavard indirdi. Messi. Messi bıraktı. Frank. Lampard direkten döndü. Son. Son yani topun yanından koştu gitti son. Tamam, Pavard. Enzo. Messi. Dönecek şöyle, dönemedi. Foden pası geçmedi. Casemiro pası geçti. Mbappe Theo'yu geçemedi o da. Tamam, top bizde kaldı. Messi iyi döndü. Mbappe. Foden. Frank. Lampard dışarı gitti. Sol ayağıyla Frank Lampard. Dışarı gitti bu şut. Lampard girdi araya. Son. Son Heung-min. Mbappe geldi, bozmaya çalıştı. Sonda kalır mı derken Mbappe aldı. Pavard. Ya Pavard bak. E işte bu yüzden Pavard'ı stoperde ben sevmiyorum ya. Bek olarak hani çok iyi bir defansif bek olsa da stoper olarak kötü. Ya yapma ama Messi ya. Yani çok güzel bir kontra hata engelledi Messi. Tchouaméni, Mbappe rakip bu ara, rakip bu dakikalarda baskılı de he ya. Neymar'a doğru gönderdik. Neymar çalımı attı Neymar. Neymar Junior bir sıfır öne geçti rakibimiz. Neymar'ın bu Player of the Week kartı da bize çıkmadı. Yani rakip baskı kurdu. Golü de attı. Orada Pavard'ın bacak arasından da geçti top. Yani Messi o kontra atağı bölmese şu an belki de biz golümüzü kutluyorduk. Neyse, sağlık olsun. Ben şu ana kadar oynanan, oy-, oynadığımız oyundan memnunum açıkçası. Güzel oynuyoruz. Foden, Mbappe, Foden, Vlahovic. Lampard'ı görmek istedi, geçmedi ya. Uf. Merih, tamam, Mbappe çalım şansı vermedi Merih. Merih'ten Lampard. Frank Lampard önündeki Son Heung-min'e. Son ya ama oha ama ya. Ya böyle paslar atmayın arkadaşlar ya. Gıcık oluyorum şu olaya. Aha, Vlahovic kazandık şimdi. Dušan Vlahovic. Dušan Vlahovic'in golü. Hatayı affetmedi Dušan Vlahovic. Topu filelere gönderdi. Pek de zor bir vuruş olmadı onun için. Orada Gvardiol'dan veya Cuesta mıydı? Gvardiol'dan kurtardı ama sanırım. Gvardiol'dan kurtardı topu. Plasesini vurdu. Topu filelere gönderdi. Zor bir gol değildi.
Vlahovic yani Gvardiol. Şu top kontrollerine uyuz oluyorum. Hani top önlerinden geçiyor da böyle öküzün trene baktığı gibi bakıyorlar ya. Beni benden alıyorlar diyebilirim. Mbappe. Mbappe güzel bir çalım denedi ama Theo Hernandez yemedi. Tamam, Foden bizde kaldı. Hoca burada bitmez ki ya. Yemin ediyorum bu atan sonu gol olur da.
So far, action at both ends.
üç şutumuzda bir isabet yakalamışız. Rakip dörtte dört yapmış. Rakip bir ara gerçekten bayağı bastırdı. Sonucunda da golü buldu. Biz daha henüz öyle bir baskı kuramadık rakibin üzerinde.
Or more. Breakneck speed.
Vlahovic, Lampard.
So both teams heading off for the break.
Allah'ım o pas bir geçmedi ya.
Game has brewed up here. Hoping perhaps for a little bit more from both parties second half.
Pavard, Foden, Messi, Lampard, Cuesta.
But the score at half-time.
Şimdi Vlahovic tekrar kazandı. Gvardiol bu sefer kaptırmadı. Hata yapmadı Gvardiol. Lampard kazandı. Frank Lampard kasıyor. Sert vurdu Lampard. Dudak uçuklatan vurdu Lampard. Kaleci kasıyor.
Sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Messi. Şimdi kornerler bizim için penaltı gibidir. Messi'nin ortası penaltılarda bazen kaçar tabii ki. <laughs> Foden arka direkte dokunamadı. Pavard. Ya son kes o pası ama ya.
Sharp little ball here. He's found a way through.
Messi. Messi Neymar'a doğru. Neymar ya. De Gea. Ulan De Gea ya. Sol ayağıyla Neymar ya. Yenecek bir gol değil de ha.
He's blessed with, and it's revealed on a regular basis.
Bu gol olmamalıydı. Yuh. Nereye attık lan?
Perhaps deserves a little bit of sympathy here because that's a goalkeeper nightmare.
Foden. Messi.
It's, it's clear that the keeper was
Messi. Lionel Messi. Ya yapma ya.
not by that
Ya Messi'sin abi, Messi ya.
speculative with little threat, if any.
Şu şutu senden başka kim atacak? Hani sen atmıyorsun, kim atacak? Kurban olayım ya. Yapma böyle. Kaleci kasıyor. Gidin ileri diyor. Gidin diyor. Tchouaméni. Aurelien Tchouaméni. Pavard. Tchouaméni. Messi. Haaland. Lampard girdi. Merih. Son Heung-min. Lampard. Messi kaydı. Vlahovic ya. Şu ileride bir türlü şey yapamıyoruz yani. O son pasları yapamıyoruz hani.
Interesting ball.
Pavard tamam. Foden. Casemiro çıkmayacak mı o top? Çıktı. Dakika altmış beş. Birazdan bir oyuncu, hatta şimdi gidelim birkaç oyuncu değiştirelim. Sonra devamını değiştiririz yine.
Bakıyorum yani Messi ölmüş. Onun yerine Bruno Fernandes. Foden bitmiş. Onun yerine Mertens. Lampard bitmiş. Onun yerine Thomas Müller. Müller'i şöyle şöyle şöyle. Forvetimize de Alvaro Morata'yı alalım. O süper yedek, o yüzden hani çapraz aşağı bakmış ama formu bir tık daha yüksek gibi oynayacağından onu da alalım yani. Biz de Messi, Bruno Fernandes, zaten bizim değişikliklerimizi biliyorsunuz hepsini. Müller. Şimdi kenara oynadı. Bakın bunu çok seviyorum. Hani kenardan böyle verkaçlarla geldiğimiz zaman içeride bir sürü adamımız oluyor. Morata kaçırıyor. Ah be Morata. Yani bunları atmamız lazım. Çok güzel geldik. İşte bu dizisinin en sevdiğim yanı bu. Hani sağdan sola herkes topa değdirdiğiniz zaman gerçekten ordu gibi kaleye gidiyorsunuz. Şimdi Bruno gönderdi. Müller indir. Son. Ya son o nasıl bir şut Allah için. Az ekmek. Bu çocuğa yenilmek şimdi üçüncü klasmanda olduğu için çok derece düşürecektir bizim için. Morata. Morata! Hataları affetmiyoruz ya. Bu çok hata yaptı. İki golün ikisi de çok bariz rakibin hatasıydı. Biz de bu hataları değerlendirdik. İkisinde de topu kaptıran Gvardiol diyecektim de Rabiot'ymuş bu sefer. Yani Rabiot'a atılan bir pas. Hulk, Neymar. Müller araya giremedi. Tamam, Enzo girdi. Enzo. Müller. Bruno. Şimdi aradan oynama düşüncesi Gvardiol ya. Casemiro, sen de bir yardımcı mı olsan bize? Biliyorum stoper oynuyorsun. Aferin lan. Hıyara bak. Sözümüzü bitirmeden tıktı ağzımıza lafı. Mertens kenara oynadı, Son Heung-min. Heung-min Son. Heung-min Son mu Son Heung-min mi artık neyse, ikisini de söylüyorum ben. Mertens. Cuesta ondan. Ondan. Ondan hoca. Hoca ondan. Tamam. Bruno Fernandes. Bizim için penaltı gibi biliyorsunuz. Müller kasıyor ya. Oha. Ya bu şey hücumcuları da ayarlamadık tabii. Bizim stoperler geride kaldı. Orada yani Müller yerine bir Merih olacaktı da o kafayı atmayacaktı. Mbappe, Pavard, Neymar'a doğru Neymar. Merih. Merih'in pasına da girdiler. Merih pasa giriyor. Merih'in pasına giriyorlar. Mbappe, Merih bir daha pasa girdi. Bruno. Son. Mertens. Ya Mertens. Yapmayın oğlum. Haydi Mertens. Mertens hadi lan. Lan oğlum yeni girdin ama ya. Ya Mertens yeni girmişsin.
Hani adam doksan dakika oynuyor. Sen daha yeni girmişsin. Hani yani orada koşup alman lazımdı o topu senin. Neymar maçın adamı seçilmiş. iki gol attı. Dizilişi ben seviyorum, beğeniyorum gerçekten. Hani orta alanda çok kişi olmamızdan sebep orta alanda böyle mesela sağ kanattan yanındakine veriyorsun. Yanındaki, yanındaki, yanındaki sol kanada kadar gittiğinizde yani bir ordu gibi hücum ediyorsunuz kaleye. Ee, bu maçı tabii berabere kalmamızdaki en büyük nedenlerden biri bence stoperde Casemiro'yu oynattık. Enzo Fernandez defansif orta saha oynamak durumunda kaldı ve Pavard stoperde iyi bir futbolcu değil. Hani bunlardan sebep bu maçı ben kazanamadığımızı düşünüyorum. Yoksa diziliş gerçekten güzel bir diziliş. Bu dizilişe daha fazla maçların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. beş yüz aboneye çok az bir abone kaldı. Yani bir on abone bile kalmadı diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you